Hey Google, turn on light.
Okay, turning on.
Merhaba arkadaşlar, Nesnelerin İnterneti serisinin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Bu videoda e, bir adım daha ilerleyeceğiz. Nesnemize sesli komut vereceğiz. Biliyorsunuz bu sıralar koronavirüsünden dolayı çok temas etmememiz gerekiyor. O yüzden biz de artık temas etmeden bazı şeyleri kontrol etmeye başlamamız gerekiyor. Bu konuda bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu o kadar karmaşık bir şey gibi görünüyor ama e, inanın ilk üç videodan daha basit. Hani çok yazılıma bile girmeyeceğiz diyebilirim. Şimdi öncelikle bir devreyi oluşturalım arkadaşlar. Basit bir şekilde masa lambama bir M C U'mu bağlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi devremizi oluşturacağız. NodeMCU breadboard'umuzun üzerinde e, bir adet rölemiz var. Yine Arduino için. Bu Logic sıfır tetiklemeli bir röle. Yani sıfır verdiğinizde açıp bir verdiğinizde kapatıyor. üç tane jumper'ımız var. Şimdi ne yapacağız? Ee, arkadaşlar masa lambanızın ya da hangi cihazı kontrol etmiyorsan, etmek istiyorsanız güç kablosunu alıyorsunuz. Tabii ki takılı değilken arkadaşlar, şuna dikkat çekiyorum. Biliyorsunuz içinde iki tane kablo var. Herhangi birini kesiyoruz arkadaşlar bunu. Kestik arkadaşlar. Ee, bunu hemen ucunu da açalım. Rölemizin gördüğünüz gibi normalde açık olan kısma takacaksınız. Güç verdiğinde röle onu aktif hale getirecek. Şuraya takacağız yani arkadaşlar. Ee, buradan da V C C M C U'muzun üç nokta üçüne, G N D toprak hattına, in de D beşe takacağız. Yani G P I O on dört bizim kontrol edeceğimiz pin. Hemen hallediyorum arkadaşlar ben bunu. Evet arkadaşlar, kabloyu bağladım. Şimdi de M C U'ya bağlayacağız. Hemen alıyorum. üç nokta üç volt V C C toprak G N D G N D'ye yani ve D beş kontrol edeceğimiz pinimiz. Onu da bağladıktan sonra sıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir devremiz var. Şimdi uygulamanın e, yazılım kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, devre tamam. Şimdi e, telefonda bir Blynk uygulamasını kullanarak ufak bir e, uygulama yapacağız. Bunu da NodeMCU'ya e, yazılım atmak için kullanacağız. Önce I D E'den direkt yazmıştık. Firebase'i kullanmıştık. Bu sefer e, daha farklı bir yoldan izleyeceğiz. Hem Blynk uygulaması konusunda da bilginiz olmuş olur. E, daha basit bir uygulama. Belki daha farklı şeyler yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi bu uygulamayı halledelim. Burada yeni hesap da oluşturabilirsiniz ya da Facebook'la devam edin. Benim hesabım var zaten. Arkadaşlar giriş yaptığımızda böyle bir ekran geliyor. New Project diyoruz. Proje ismini I O T yazalım. E S P seksen iki altmış altıya tıklayıp NodeMCU'yu seçelim. Daha sonra Create diyebiliriz. Okey. Şimdi ben Create dedikten sonra e, bana bir mail atıyor arkadaşlar. Hangi hesapla giriş yaptıysanız e, o mail hesabının gelen kutusunu kontrol edin. Orada bize bir anahtar verecek. Tıpkı bu Firebase'de kullandığımız auth token vardı ya. Bunda da var o. O anahtarı kullanacağız birazdan. E, şimdi burada bir buton ekleyelim önce. Bunu yapmamız gerekiyor. E, lamba yazalım. Nasıl bir lamba yazış? Pini seçelim. D beş pinle takmıştık rölemizi. Okey. Şimdi şunu da bir sıfır yapın arkadaşlar. Rölemiz şimdi sıfırdayken on olacak. Bunlar ters olması kötü oldu. Switch yapalım. Şimdi burası tamam. Ee, bilgisayardaki yazılım kısmına da geçebiliriz. Şuradan yürüt dediğimizde bunun çalışması gerekiyor. Şu anda bağlı değil. İlk aşamada Blynk uygulaması çalışacak. Daha sonra da Google Asistan ekleyeceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle Arduino I D E'mizi açalım. Sketch açtıktan sonra şu GitHub adresimde paylaşacağım. Oradan indirin bu kütüphaneyi. Ve taslak library ekle kısmından zip kitaplı ekleye tıklayıp bunu seçeceksiniz. Daha sonra kütüphane eklenecek. Dosya kısmından örneklere geliyoruz. Blynk'i buluyoruz arkadaşlar. Boards Wi-Fi. Buradan da E S P seksen iki altmış altı Standalone tıklıyorum. Ee, açtım. Önce bir kontrol edeyim kartı. Evet, kart bağlı. Şimdi arkadaşlar bu çok basit. Hatırlıyor musunuz? Az önce size e, bir auth token verilecek demiştim. Mail atılıyor size. Mailinizi kontrol edin, zaten hemen yolluyor. Hangi hesapla giriş yaptıysanız. Buraları biliyorsunuz zaten.
Evimizin internetini yazıyoruz. S S I D'sini yazacağız. Daha sonra da password diyoruz. Şimdi arkadaşlar inanmayacaksınız ama bitti burası. Yolluyorum. Yükleme tamamlandı. Monitörü açıyorum arkadaşlar. Kaçırdık galiba. Hemen reset atalım. Bağlanıyor ve böyle bir değişik bir şekilde yapmışlar. Ping falan da yazmışlar. Şu an bağlantı tamam. Ee, bu uygulamanın şu anda videonun burasına geldiyseniz az önce oluşturmuş olduğumuz Blynk uygulamasına girip rölemizi açıp kapatıyor olmanız gerekir. Hemen Blynk uygulamasına sağ üstte yürüte basın. On off yapın. Rölemiz çalışıyor olması lazım. Benim çalışıyor şu anda. Bu bir ara olacak. O yüzden bunu göstermeye gerek yok. Yani Blynk'i aslında server'ını kullanacağız biz. O yüzden Blynk'in kodlamasını mecbur kullanmak zorunda kaldık. Şimdi kapatıyorum. Ee, Google Asistan kısmına geçiyoruz. Hemen I F T T T yazın Google arkadaşlar. İlk çıkan linke tıklayın. Böyle bir arayüz çıkacak. Buradan direkt Google'la devam et diyorum ben. Şimdi arkadaşlar Google'la devam ettikten sonra böyle bir ekrana geleceğiz. Buradan hemen my e, direkt create diyelim. Applet istememize gerek yok. Şimdi şöyle bir şey veriyor bize arkadaşlar aslında bir if koşulu gibi normal bizim kullandığımız, eğer eğer burası olursa bunu yap. This kısmına ne yapacağız? Biz Google Google Asistan'ı kullanacağız. Onu seçtik. Google Assistant'a tıkladıktan sonra Connect diyoruz. Böyle izin filan iste, isteyecek buralarda arkadaşlar. Onları verin. Daha sonra burada Say a Simple Phrase yazıyor burada. Buna tıklayacağız. Şimdi ne, ne demek istiyoruz? Ne söylemek istiyorsunuz Google Asistan'a yapması için? Biz turn on light diyelim arkadaşlar. Daha sonra şu kısımlara bunu farklı şekilde nasıl dersiniz onu yazın. İşte e, turn on light one. Ya burada one değil aslında da işte e, light, belki the light diyebilirsiniz. Farklı şekilde burada seçenekler koyabilirsiniz ama biz direkt buraya geçeceğiz. Buraya da OK turning on yazıyoruz. Burada size asistan ne cevap verecek? Onu seçtik ve trigger diyoruz. Create trigger diyoruz. Şimdi if'in eğer kısmı bitti arkadaşlar. Google Asistan eğer ben bir şey söylersem Google Asistan ne yapsın? O zaman that kısmına geçebiliriz. Burada ne yapacak biliyor musunuz? Web Webhooks tıklıyoruz arkadaşlar. Bulduk yine. Connect diyorum. Yine izin istiyor. Onu da vereceksiniz.
Make, pardon, pardon hızlı geçtim. Make a web request yazıyor arkadaşlar. Tıklayın. Şimdi burada bir U R L istiyor bizden. Burası önemli. Hypertext şey H T T P yazalım direkt. Bu kesin. Şimdi ilk ne yazacağız? İlk başta biz server'ı bulmamız gerekiyor. Bunu ben bunu bu server'ı bulabildim arkadaşlar. Ee, Hindistan için falan farklı server'lar vardı ama bir tek bu çalıştı. Siz de bunu deneyin, umarım çalışır. Bunu da paylaşacağım. Blynk server yazan dosyanın içerisindeki D N S kopyalayın. Buraya yapıştırın arkadaşlar. Daha sonra bir slash koyuyoruz. Şimdi server'ı bulduk. Hangisine gireceğiz? Bizim bir kimliğimiz olması lazım. O kimlik burada. Gördüğünüz gibi auth token vardı ya. Onu oradan da alıyoruz onu. Şimdi auth token'ı yapıştırıyoruz. Şimdi her şey tamam. Oraya kadar girdik. Artık biz kodumuzun içindeyiz. Update yazalım. Neyi update edeceğiz? Şimdi onu istiyor bizden. Ben diyorum ki D hangi pine takmıştık? D beşe takmıştık. Fakat biz Arduino I D E'yi kullanıyoruz ve bir Arduino pini olarak tanıtmamız gerekiyor. G P I O yani. D beş G P I O on dörde denk gelmiyor muydu arkadaşlar? Onu da yaptık. Artık adres kısmımız tamam. Get kısmında put seçiyoruz. Direkt bir değişken koyacağız. Burada application JSON slash JSON seçtik. Body. Burada da e, yollamak istediğimiz string yazacağız. Şöyle önce böyle açalım bir. E, rölem sıfırla tetiklendiği için logic sıfırla ben turning pardon turning on'da sıfır yollamam lazım. Normalde buraya bir yollayın arkadaşlar, eğer röle pozitifse. Evet, şu anda oluşmak üzere, finish diyorum. Şu an benim sistemim tamam. Sıkıntısız bir şekilde çalışması lazım arkadaşlar. Ee, hatta onu denemeden önce hemen bir de off'unu ekleyelim bunu arkadaşlar. Sonuçta lambayı açtık. Aynı şeyleri sadece turning off için yapacağım. Create diyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar her şey aynı. Burada sadece sizin de tahmin edeceğiniz üzere bir yollayacağız kapatmak için. Create action. Finish. Şimdi My Applets'a geçiyorum. My Applets şeklinde iki tane oluşturdum.
Bunların çalışması lazım artık. Şimdi bakalım gerçekten beklediğimiz gibi çalışacak mı? Merhaba arkadaşlar. Öncelikle e, röle konusunda uyarmak istiyorum. Şu anda rölemizin anahtarlama kısmında e, iki yüz yirmi volt olduğu için arkadaşlar alt kısmındaki lehimlere dikkat edin. Gerekirse bir yere sabitledikten sonra kullanın ya da altını komple bir bantla yalıtın. Evet arkadaşlar, şimdi denemeye başlayabiliriz. Hey Google, turn on light.
Okay, turning on.
Evet, güzel bir şekilde çalışıyor. Okay Google, turn off light.
Okay, turning off.
Gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ben bunu şu an masa lambama taktım. Siz isterseniz e, odanızın, evinizin herhangi bir yerinde kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Hey Google, turn on light.
Okay, turning on.